Bu dünyada korkan Allah-u Teala size söz verdi, ahirette korkutmayacak. Ama dünyada korkmadan umursamazca bir hayat yaşayan Müslümanların da ahirette çok korkacağını haber verdiler. Yani korkmak deyince böyle el ayağı titresin, çoluk çocuğun yanına gitme, hep tesbihle meşgul ol, hep Allah'ın yanında, huzurunda ol falan gibi, hep namazda, zikrullah ile meşgul ol falan, böyle değil. Yani orada İslamiyet'i tam bilirsek, bir insan arkadaşlar çocuklarına yapacağı sadaka en büyük sadakadır. Onları günahsızları sevindirmek en büyük sadakadır. Ondan sonra bir insan Allah'ın nimetlerini istifade ederken orada tefekkür etse, hayrun min ibadet senete ve seb'ine sene. Tefekkür saatin hayrun min ibadet senete ve seb'ine sene. Bir anlık tefekkür yetmiş yıllık ibadetten daha hayırlıdır buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. E, bu insan Allah için nimetleri istifade ederken tefekkür etse, bir deniz kenarına gitse haramlara bulaşmayacak şekilde orada Allah'ın nimetlerinin büyüklüğünü, azamet tefekkür etse, orada insan Allah'ın izniyle yetmiş yıllık ibadetten daha hayırlı iş yapmış olur. Ama hepten bu sefer hep deniz kenarına git, tatil yap, zevk sefa yap, tefekkür etti, kapat mevzuyu. O da olmaz. Yani insan böyle İslam'ı yaşarken, işte geçen Riyazu Salihin'e başlamıştık ya. Orada innemel a'malü bin niyat. Ameller niyetlere göredir. Eğer niyetimizi halisane tutarsak her işten karlıyız Allah'ın izniyle. Çünkü her işte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir sünneti var. Her sünnette yüz şehit sevabı var. Her sünnette yüz şehit sevabı var. Yani affedersin insan helaya girse sol ayağından girdi. Allah Allahümme inni e'udhu bike minel hubsi vel habais diye helaya girerken dua okusa, ondan sonra sol ayağından girdi. İşte tabii çömelerek e, helada olmak tabii sünnettir. Bu şimdi klozet hastalık olmadığı müddetçe kullanmamak lazım bunu. Zaruretin haricinde kullanmamak lazım. E, sol tarafa meyilli olsa insan orada sünnette var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Tıbbın Nebevi'de geçiyor, bir yerde görmüştüm onu. E, bak, vücuda da çok sıhhatı var onun. O da sünnet. Ondan sonra e, taharet de aynı şekilde taharet şekillerinde sünnetler var. Kitaplara bakın onu. Ondan sonra <clears throat> heladan işte çıkarken sol ayağından e, çıksa, ondan sonra e, elhamdülillahillezî ezhebe anil ezâ ve afani ya da gufraneke elhamdülillahillezî ezhebe anil ezâ ve afani, bu duayı okusa sağ ayağından çıkarken, ondan sonra e, helada mesela Allah-u Teala o nimeti olmasa ne olur? Ne büyük nimet yani bu. Mevla ondan ferahlatıyor, ondan rahatlatıyor. Ondan sonra ibadete kuvvet oluyor. Ondan sonra her türlü nimet yani. Orada tefekkür etse, o da zikrullah'a giriyor. Girerken çıkarken işte sünnet usulü üzere girip çıksa, bakın hiçbir şey bize göre yok yani, bize bırakılmadı. İnsan bunu severek yaparsa, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sünneti var mı? Aman burada sünnet. Sahabe Allah dostlarına bizzat karpuz yememiş.
Halbuki karpuz yenmez mi? Yenir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yemiş mi? Yemiş. Ama ne şekilde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yemiş karpuzu? Bilmiyor. Bilmediği için karpuz yememiş adam. Et. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çok yememiş. Yenir mi? Yenir. Helal hoş olsun. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok az yemiş. E, sahabe-i kiramda ya yemeyen varsa, bizim haberimiz olmadıysa, hep onları düşünürdü mübarek sallallahu aleyhi ve sellem. Az yemiş. Onun için bir Allah dostu bir zat mesela az yedi. Çok az yedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem az yedi diye. Yenmez diye bir şey yok. Yenir, yiyene niye yedin diye ahirette sormazlar. Ama böyle Resulullah'ın aşıkları da vardı. Biz de aynı şekilde madem hiç olmazsa yemeden duramıyoruz. İlla yiyoruz. Ama hiç olmazsa bir kumbaramız olsun arkadaşlar. Bir kumbaramız olsun. Bu kumbarayı da Afrika'da yiyemeyen kardeşlerimize, Suriye'de yiyemeyen kardeşlerimize, Suriye'ninki ayrı olsun, Afrika'nınki ayrı olsun. Veya da bir ay mesela Suriye'dekilere, bir ay mesela Afrika'dakilere gibi her ay her ay fakirlere olsun. Veyahut da şöyle de olur. Ondan sonra çocuklarımızın hidayeti için, dualarımızın kabulü için, ondan sonra çocuklarımızın ilim medresesine okuması için, bir medrese için mesela, hangi medrese olursa olsun, kim olursa olsun fark etmez. O bu diye demiyorum. Bir medrese için icabında bir tane kumbaramız olsun. Eve geldikçe marketten artanlardan azar azar olsun. Yani bazen öyle bir şey var ki Cenab-ı Hak rıdvânü minallah ekber. Allahu Teala'nın azıcık rızası dünya ve dünyanın içi hepsinden daha hayırlı. Hepsinden büyük. Oradaki tenvin tazim içindir. Büyüklük içindir. Bir şeyin büyük olduğunu ifade etmek için. Onun için yani kaybedeceğimiz zamanımız yok arkadaşlar. Her daim, her daim Mevla'nın rızasını, her yaptığımız şey, işin sonunda Allah'ın rızası olsun. Derdimiz, hedefimiz o olsun. Gayretimiz o olsun.